Tiamor. Tiamor adlı bir dinozor gördünüz mü? Nesli tükenmemiştir. Bunun üzerine neden tükendiği araştırılıyordur. elli bin yıllarında falan yaşamış olması gerekir. Ama günümüzde hala yaşayan bir dinozor. Kendisinin yüzünü görelim. İşte kendisi burada. Bu yaratık kanatlı bir dinozor türüdür. Kuyruğu beş santimetredir. Yavrularının kanatları çok zor görünür. Siz ve bunlar bir deniz sürüngenidir. Bekleyin. Denize girerler, sonra avının gelmesini beklerler bir süre. Bu avı yaklaşınca strese girerler. Avı bir tricerat, deniz arı, deniz arı T-Rex olur. Avı gelince üzerine atlayıp sivri dişleriyle onu, onu boynundan ısırır. Canlı olmadığını kontrol etmek için gövdesine dokunur. Avının canlı olmadığını anlayınca onu yemeye başlar. Avı tamamen bittiğinde avını sindirip içeride canlanmasını bekler. Ve avı canlanınca suda da yüzebilen, karada da çıkabilen bir T-Rex'e döner.
İstediği yerde durabiliyor. Suda yüzebiliyor. Dışarı çıkıp yürüyebiliyor. O zaman T-Rex'e döner. <laughs> Işık hava pisi. Işık hava pipüs. Işık hava pipüs. Çok güzel bir, bir şeydir. Ve bu canlı Triceratops'e çok benzer. Bunun hem, hem ışıklıdır hem de bu canlının kanatları yoktur. Bakın, kanatları yok. Ama kafası aynı. Bir fenerle ışığında karşılaştırırsanız eğer o daha parlak olur. Fener arkasında gözleri yanar. Evet, lütfen buradan uzaklaşınız. Su yere, su yere kutup bir beş ile karşılaşmak ister miydiniz? O zaman acımasız katille karşılaşsanız. Biraz bekleyin. Aslında o dinozorun adı Hirahara dokuz. Hirahara dokuz. Baba. Baba hani bir şey bir şey bir şey dokuz vardı ya, neydi o? Hangi dinozordu o? Hani bir şey bir şey dokuz.
Dokuz diye bir şey yok ya.
Hani en başında bir şey vardı. Sonra da dokuz dokuz vardı. Pardon, şu an elimde bir solucan tutuyorum.
Diplodocus. Diplodocus'tu baba. Diplodocus.
Diplodocus mu?
Hı hı. Bunların hepsini hamurdan yapmak çok kolay olur. Ama aslında çok da kolay değil. Biraz uğraşacaksınız yapmak için. İşte Sarı Mika dünyası. Dünyanın en katil dinozoru. Ejderhaya çok benzeyen bir türden. Ayakları ejderha ayağı gibi, kanatları var. Kuyruğu da var. Baba çabucak kapı, saz, kapı çalsa da yemeklerimizi yesek değil mi?
Acıktık değil mi kız?
Hı hı. Pardon, şey babamla ilgileniyordum da. Aslında böyle sağlamlaştırıyoruz ayağını, ucunu. Merhaba. Baba. Baba, biraz tablet oynasam olur mu?
Tablet çalışıyor mu? Şu an hala video çekiyor yalnız.
Biliyorum.
Oyna kızım. Çekiyor olana kadar.
Bye bye.